Arkadaşlar, bugün yeni bir videodayız. Bugün BOXLING League'deyiz. Güzel bir oyun. Ben ilk önce bir eğitimi geçtim. Eğitimden sonra lige basıyorsunuz. Ondan sonra Class C ilerleyen için, Class B ilerleyenler için Class A yapacağız. Şu an biz Class C yapıyoruz. Daha yeni başladım oyuna. Biraz ilerledim tabii ki. Ama yine de o kadar ilerlemedim tabii ki arkadaşlar. Böyle bir oyun, boks yapıyorsunuz. <laughs> Biraz saçma ama benim biraz kaslarım güçlü. Elimdeki eldivenden. Buradan eldiven alıyorsunuz arkadaşlar. Parayla. Gördüğünüz gibi. Oradan alınıyor. Ben ve biraz level up yapmıştım ben. Kutudan bu çıktı. Şimdi bir adamla boksacağız. Yani dövüşeceğiz. Ama ilk önce size kendinizi geliştirmeyi göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi en son yere geliyorsunuz. Burada çalışma yerleri var. Bu kask geliştiriyor. Strength'im. Alttaki gösterdiğim gibi level 10 Strength'im. Ama bu eldiveni giyince level 21 oluyor Strength'im ama öbürleri 2 eksi düşüyor. İşte böyle kask geliştiriyor bu. Burası da en alttaki şey Dexterity, ya Endurance, yani korumayı geliştiriyor. Bazıları bozuk oluyor. O yüzden dikkatli olun. Heh. Oldu bu. Böyle mekik çekiyor işte. Arkadaşlar, burayı 5. level olduktan sonra açabiliyorsunuz. Ben şu an 10 level'ım. Burası 5 level olduktan sonra açılıyor. Ve 5 level olduktan sonra da bu Dexterity'yi geliştiriyor. Bu yüzden yani o da Dexterity de böyle vuruş hızı. Çok hızlı vuruyorsunuz işte çok gelişmiş olunca. Bu kadar. Burada gelişme yeri bu kadar. Hemen şu adama bu arada üstüne tıklayarak profilini görebiliyorsunuz adamın. Adam 11 level. Çok yok. Çok bir şey yok. Adam ama dur dur dur. Adam önüne çıkmam lazım. VS diyeceğim chatten. Yok ya da demeyeyim ya. Adam gitti gitti.
Heh, şu adam gidiyor. Bununla karşılaşacağım, evet. Aa, adam onunla karşılaşmak istiyormuş. Üf. Adam aldı. Çok kötüydü adam aslında. Bir boks yapmak istiyorum videoda. Bu arada param çok güçlü. Çok güzel param. Hiç kimse olmuyor ki. Bu arada arkadaşlar 2 vs 2'da 10 level olmanız lazım 2 vs 2 yapmak için. Yani 2 vs 2 takımla takımla oluyor. Yani mesela bu adam 10 level değil, hiç seçemiyor takımı. Evet, tahmin ettiğim gibi 8 level. Bunu 10 level olmayanlar ve videomu izleyenler için yapmıyorum. Hiçbir de boks gözü yok. Adam gidiyor. Adamla dövüşeceğim. Gel buraya. Evet. Size dövüşmeyi göstereceğim. Şuradan bir kapatayım. <gasps> O kadar güçlü değilmiş adam. Bakın benim gücüme. Bu eldiveni giyince Strange'imiz bayağı güçlü oluyor. Öbür şeyleri. Bu arada seviye atlaya atlaya tekme falan açılıyor. Of. Çok çakıyorum adama. İyi, adam hiçbir şey yapmıyor. Adam hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> İşte bu birinci level olunca direkt bir maç oynayınca o güç açılıyor. R direkt ikili ikili. Arkadaş olmuyor. Tekme at, tekme at. Tekme de atamıyorum. <laughs> Bir şey oldu oyuna. Bir anda neyse. İlk turu ben kazandığımdan muhtemelen son turu da ben kazanacağım. Oo, adama tekme attım, oley. Gördüğünüz gibi canım çok azaldı ama ölsem bile bir şey olmaz. Çünkü öbür tur muhtemelen adamı yeneceğim. Evet ve ko oldum. Round 3'e geçtik. 76 canla. Kalkamıyorum. Heh, kalktım. Oo, adama bir çaktım. Evet, ko yaptım adamı. Round 4.
Adam kalkmıyor. Evet, 17 cana gitti. Ekmeğe basma. R yaptım. Adama tekme attım. Oo, adamı ko yaptım. Evet, victory. Kazandık arkadaşlar. Ve bir tane kupa verdi. Biraz da para verdi. <laughs> İşte bu arada. Adam çok mutlu ya. Anlayamadım ben. Adam 8 level'mıştı ondan. Ben onu biraz pro zannetmiştim eldivenden. Evet. 2 vs 2 burada. Bu da mı 10 level değil? Balon kafa. Benimki de koca balon. İsmim bu arada. Roblox'taki ismim koca balon. Evet. Oynuyor. Ama anlamadığım şey tek tek. Aa. Heh, balon kafa. 2 vs 2 de oynayacağız arkadaşlar. 10 level arkadaşlarımız için. Adam benimle team olmak istemiyor. Tamam, olduk hadi. Evet, 2 vs 2. Yok artık. Çok bayağı iyiler. Bize bir bakalım. Oo, biz de çok kötüyüz. Biz bunu nasıl yeneceğiz? <laughs> Aa, yardım edin. <laughs> Buraya gelenler için yardım edin. Adam tekme kafa atıyor. <laughs> Ölüyordum. Evet. Ay, adamın koruması muhteşem. Hadi kes onu. Evet, kesmeye çalışıyoruz. <laughs> Hemen S tuşu. Tuşu dediğim. Aa, adam galiba kafatasımı kırdı. <laughs> Hayır. <laughs> Adam kafatasımı kırdı. Çok kötü. Evet ve öldüm. Çok kötüydü kesinlikle. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yeni bir videolarımızda karşılığımızda olacağız. Bay bay.